Merhaba arkadaşlar. Bugün Atlas'ı arabalarla robot yapacağım. Başlayalım mı Atlas? Tamam, başlıyoruz o zaman.
Ben beni
Seni şimdi arabalardan robot yapacağım tatlım.
Ben beni
Tamam, şimdi seni kaybedeceğim. Mişkacığım, seni de robot yaparım bak arabalarla. Yapıyorum anneciğim, bekle. Arkadaşlar, Atlas'ın robotuna bakın.
Ben gidiyorum.
Çok güzel oldu.
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun sen?
O parkına.
Oyun parkına mı gidiyorsun?
Gidiyorum.
Ben de gelebilir miyim arkandan?
Ben gelsene.
Geliyorum, tamam.
Ben bunu.
Ben Monster Jeep'i alabilir miyim arkadaşım?
Ben.
Tamam, ben buradan gidiyorum o zaman. Atlas'ın robotu. Siz de gelir misiniz? Gel anneciğim hadi. Çok güzel oldu ya. Çok beğendim Atlas'ın robotunu ben.
Ben kapatsana.
Kapanacak anneciğim şimdi. Sen beğendin mi anneciğim robotu?
Ben gene anne.
Onun arkasına araba koysana anneciğim.
Tamam şimdi.
Hangi arabayı koyacaksın?
Bunu.
Bak burada Şimşek McQueen burada anneciğim. 2 tane var. Alabilirsin bunları.
Anne gelsene.
Ben de mi geleyim?
Gel.
Ama benim seninki kadar güzel arabam yok. Bana araba seç. Aa, Atlas, Atlas. Ben kendime çok tatlı bir araba buldum.
Evet bu.
O mu? Oo. Arkadaşlar, Atlas bana harika bir jip verdi. Teşekkür ederim canım arkadaşım.
Benim altına gitsin.
Hadi o zaman biz oyun parkına gidiyoruz.
Ben benim dediğim.
Oo. Ama sen de oradan git, hadi yarış yapalım. Tamam mı? Hazır mısın yarışa?
Hazırım.
Tamam ama bakalım önce kim gidiyor?
Ben.
Tamam, kaza yaparsan söyle. Ara beni telefonunla. Ben çekiciyi çağırayım, tamam mı?
Şimdi burada.
Evet, orada alayım mı çekiciyi? Tamam.
Bunu hadi patlamadı.
<laughs> Evet, lastiği patladı ama biz onu tamirciye götürdük. Biri beni çağırmış.
Ben.
Arkamda robotumla birlikte geldim.
Ben.
Sen mi çağırdın tatlı çocuk?
Ben. Bunu buraya patlamadı.
O evet, çıkmış arkadan, bir şey olmaz. Oo, beni çağırmışlar. Neyse ben gidiyorum. Robotumla birlikte geldim Atlas. Nasılsın?
Ben bunu unuttum.
Onu unuttun mu? Nasılsın Atlas'cığım?
İyi.
Baksana ben sana robotumu da getirdim. Arabanı hemen iyileştireceğim.
Geldim.
Aa, çok güzel. Robotunu arabanın arkasına koyar mısın?
Ne?
Tırın arkasına koyabilirsin robotu.
Ama
Sana yardım eder. Yardımcı olabilir sana.
ben gidiyorum, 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 gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Kepçe biliyorum.
Kepçeye mi biniyorsun? Ben de geliyorum. Bekleyin beni. Ben de geleyim. Ben de, ben de, ben de. Araba takla attı çekici. Bunu kurtar. Tamam. Hemen ona yardım edebilirim. Gel bakalım Monster Jeep. Neyin var senin? Bu kadar takla atıyorsun.
Ben de demiyorum.
Hı?
Ben dedim.
Hiç. İyiyim ben.
Ben de dedim.
Takla atmayı seviyorum.
Hani o parçada dersene.
Ama ben takla attığım için çekici beni tamire götürüyor. Bana yardımcı olur musun Atlas? Atlas Monster Jeep'i gönderdi. Atlas'cığım o zaman itfaiye de gelsin bizimle oyun parkına, olur mu? Orada çocuklara eğlence yapar. Su gösterileri yapar anneciğim.
Bize hu has ha has.
Evet, buraya takıyoruz. Heh.
Evet.
O zaman beni sırtında taşı.
O parçada nerede?
Oyun parkı nerede? Oyun parkı da yapalım. Olur mu?